Kaza namazlarından sonra tesbih çekilir mi?
Evet, yöneltelim inşallah. Afiyet diliyoruz. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı akşamlar. Evet değerli hocam. Kaza namazlarından sonra tesbih çekilir mi?
Tesbih çekmenin aslında herhangi bir vakti yok. Her an çekilebilir aslında. Biz daha ziyade namaz sonrası mesela o Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihlerini çekiyoruz.
Hı hı.
Bu kaza namazı sonrası olabilir. Herhangi bir nafile namaz kıldık ondan sonra da olabilir. Yani yeter ki isteyelim. Oturarak olabilir, <clears throat> ayakta olabilir, gezerken olabilir. Yani Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmenin herhangi bir zamanı söz konusu değil. Herhangi bir namazın arkasındaki kaza namazı diye bahsediyor hanımefendi. Diyelim bir günde 5 vaktin kazasını kılacak. Namazlarını kıldı, oturur güzelce, tesbihini çeker, Cenab-ı Hak'tan güzellikler niyaz eder. Onun karşılığını inşallah alır. Bu konuda herhangi bir problem yok.
İnşallah. İkinci sorusu da